Polat ne oldu?
Saldırıya uğradık. Yerimiz tespit edildi. Herkes acil durum prosedürlerine göre hareket etsin. Bulunduğunuz yerleri hemen terk edin.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol Erhan. Ne buldunuz? Anlaşıldı, elimiz boş.
Raskol. İki Rus bu ülkeye fazla.
Lan ben senin onuruna ya da itibarına bir zarar mı getirdim ki? Sen bana kansızlık ettin tombalacı.
Nereden çıkardın Şevko'yu benim öldürdüğümü?
Sen cevap ver. Öldürdün mü, öldürmedin mi?
Ben öldüğü gün Mardin'de operasyondaydım.
Mardin'e gitmen kaç saat aldı ki dönmen kaç saat alsın?
Abi!
Bu kim? Ne bileyim kim?
Bu ne? Git bak bakalım şuraya ne oluyor.
Yaşıyor mu?
Polat Alemdar öldü.
Öldü mü?
Hı.
Bu ülkede gördüğünüz son yüz benim yüzüm olacak.
Akif, Poyraz'ı ele geçirdik. Şu an KGT'de Kara tarafından sorgulanıyor. İşim bittiğinde onlara katıl.
Tamam efendim.
Polat Alemdar.
Ahu.
Memnun oldum.
Ne var Abdülhey? Sen de bunu deyip duruyorsun.
Abi sen hakikaten farkında değil misin?
Ya Abdülhey, bu saatten sonra kuru yemiş işine giremeyeceğimiz aşikar. Ne gele gele.
Ne yaptınız Memati? Çabuk çıkın oradan. Hadi Memati.
Usta üşür. Üşür. Yeter ulan yeter! Yeter!
E uzatma sen de küpeli.
Abi burnumu kırdın.
Kafanı koparmadığıma dua et. Daha ne istiyorsun? Bütün planı alt üst edecektin.
Abi o çakmaktaki armayı gördün mü?
Arkadaşlar, tereddütlerinizi anlıyorum. Ancak eğer tedbir almazsak ne heyet kalacak ne de o gelenekleri sürdüren bizler.
Memati Baş'a suikast emrini sen vermedin mi? Sen bana gizli geçidi nasıl bulduğunu söyle. Ben sana merak ettiğin her şeyi söyleyeyim.
Vurun! Öldürün bunu! Öleceksek beraber öleceğiz.
İdeolojik bir çatışma içine girmek istemiyorum.
Tamam başkan.
<laughs> Bana bak. Sen neyin başkanısın?
Çekme beni çatışma içine, gelmem.
Sana son bir şans veriyorum başkan. Gel, bana biat et. Elindeki belgeleri, bilgileri, sırları bana ver. Bu senin son ve tek şansın.
Zülfü Yüksel. Emir ve görüşlerinize hazırım komutanım.
Memati bu ne?
Hediye getirdim sana. Bilirim sen antikaları seviyorsun.
Vallahi sen beni çok sevmeye başladın ha. Hayır olsun.
Temizliğe ilk senden başlarım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben tehdit etmem. Pişman ederim. Anandan doğduğuna pişman ederim.
Dopamin, bikarbonat, Adrenalin, Atropin.
Tansiyon kaç? Nabız kaç? Nabız kaç? Hiçbir şey alamıyorum.
Ölme Çakır. Çakır öldü Memati. Çakır'ı testere toprağa yolladı. Ama biz onun dimdik gömülmesini sağladık.
Süleyman Çakır hayatını kaybetmiştir. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı dilerim.
Süleyman Çakır öldü.
Şu baş Memati ile Bulut Yalçın'ın gözlerine bakar mısın? Ellerine düştüğümüz an yemin ediyorum bittik.
Çetin, biz bu derin kebap İskender'le nasıl bir pazarlık yapabiliriz? Efendim? Lan kozmosun delisi. Alo deli. İnsanların sağlıklarıyla alay etmemeyi ne zaman öğreneceksin? Kanun kaça? Lan bırak kaça. Alemdar Polat'ı ver.
Kim o?
Görüşmeyeli hala agresif ve şiddet yüklüsün baş Memati.
Biz seninle ne zaman görüştük lan?
Ya daha sabah limanda görüşmedik mi? Hediyeleşmedik mi? Böyle kurşun alışverişi yapmadık mı? Lütfen.
Muro, zaten sana sabah sıkmadım diye çok pişmanım.
Mevzu ne?
Terör. Hem kardeş söyle bana. Şimdi ben onların şemsiyesi altına niye gireyim? Daha önce orada değil miydim? Ne çatlı demedikleri kaldı, ne mafyalığım kaldı. Şimdi ben bu işe girdim diye adımın başına bir renk mi koyacaklar? Benim adım kırmızı mı olacak? Hoş geldin. Refik anneyle kızı kalsın bir tek. Çocuklar siz Arif'i gezmeye götürün.
Sen kimsin ki emir veriyorsun?
Do you like it? I thought the original was in Lou.
It's a common mistake. Many people make it.
I'm on. Polat Alemdar.
Allah sevdiklerine bağışlasın Polat abi.
Adın ne ablacığım?
Elif.
Abi bu son mu diyorsun?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitti aslanım.
Ne demek bitti?
Kurtlar Vadisi operasyonu bizzat benim projemdir.
Ya bu adam, bu çok büyük bir adam Kılıç.
Estağfurullah.
Senden bir tane daha yoksa estağfurullah demeyeceksin. Eyvallah diyeceksin Can Polat.
Eyvallah.
Merhamet edin efendim.
Niye cevap vermiyorsun Gülümser Hanım? Belki dayımı erken uyutup sana geleceğim. Dayı?
Kimsin sen?
Ağzından bir kelime daha çıkarsa şarjörü boşaltırım beynine.
İlgili bir açıklama yapmazken Mehmet Karahanlı cinayetini henüz üstlenen olmadı.
Ali. Efe Karahanlı.
Mehmet Karahanlı'ya ait olduğu belirlenen cesedin
Safiye! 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 Safiye!